Merhaba, e, bu uygulamamızda bir önceki uygulamaya benzer şekilde e, gene iki sistem bağlı e, tek bir kontrol ünitemi kullanacağım. Diğer kontrol ünitemi devreden çıkardım. E, tek fazlı sistemimdeki e, bir ekseni lead alacak şekilde diğer e, servo motorlarım e, senkron bir şekilde çalışacaklar. Bir tane ekseni e, atadığım iki input ile scale, scale olarak, hız değerini scale olarak e, bir oranla e, kendi hız değerini göndermiş olacak bu senkron çalışmadaki value input'a. Ee, evet. Şimdi adres listelerimden başlayayım. Adres listelerim şu şekilde. Ee, start ve stop'um ile eksen birimi aktif ediyorum. Ee, aktif oldukları zaman zaten eksen, e, diğer eksenlerde çalışmaya başlayacaklar. Onlar için bir start koşulum yok. Harici bir start koşulum yok. E, up ve down ile eksen birimin hız değerini e, arttırıyorum ve azaltıyorum. E, scale up ve scale down ile de eksen dördümün, pardon, eksen üçümün e, scale'ini gerçekleştiriyorum. E, buradaki eksenim e, eksen birim lead olan eksen. Eksen üç ve eksen dördüm slave olan eksenler. Bunların farklı olarak Synchronize Operation'ın tikli olması gerekiyor. Sonra programıma geçelim. E, globalimi göstereyim. Globalimi göstereyim. İki tane var. Bir scale e, değişkeni. Diğeri de hız değerimi değişkeni. Eksen birimi gönderdim. Ana program start ile e, yüz değerini hız değerime gönderiyorum. Hız değişkenime gönderiyorum. E, burada scale'ime bir değerini gönderiyorum. Bunu sonra kullanacak. Eksen birim e, ve eksen birimi aktif ediyorum. Ve eksen birime hız değerini göndermiş oluyor. Stop ile stop input'u geldiği zaman e, eksenimi hızını durduruyorum. E, eksenimi durduruyorum. Sonra eksenimi deaktive ediyorum. Arttırma input'um geldiği zaman da eksen birime hız değerini arttıracak şekilde hız değerini göndermiş oluyorum. Aynı şekilde eksen birime gönderdiğim değişkenimi elli R P M azaltacak şekilde tekrar gönderiyorum ve eksen birime hız değerini gönderiyor. Ee, senkron olacak üçüncü eksenim.
Start ile başlıyor. Eksen üçümü aktif ediyor. Eksen üçümü e, senkron çalışacağı hız değerini göndermiş oluyor. Aynı şekilde eksen dördümün programı da bu şekilde. Scale up ve scale down'um var. Scale up'ın ve scale down'un eksen üçümü e, oranını değiştiren programlar. E, scale up geldiği zaman bir nokta yüzde yirmi arttıracak şekilde geri scale değerime yazıyor. Ve buradan value input'tan e, atadığım değişkenimi buradan göndermiş oluyorum. Scale down da benzer şekilde. Ve yüzde yirmi azaltıyor. Scale down input geldiği zaman atadığım inputlara bakalım. altı tane input'um var. Start, stop, up, down, scale up, scale down'u. Burada yine servo dört ve servo beşimizin expert list'ten P sıfır sekiz altmış dört parametresini bir yapmamız gerekiyor. Şuradan gözüküyor bir oldu. Diğeri de aynı şekilde bir durumunda. Ee, burada göstereceklerim bu kadar. Run konumuna getirelim. Uygulamamı göstereyim. Şimdi startımı verdiğim zaman eksen birim çalışıyor. Eksen üç ve eksen dördüm de aynı hızda senkron bir şekilde çalışıyorlar. Arttırdığım zaman input iki ile aynı şekilde artıyorlar. Tekrar arttırıyorum. Yavaşlatıyorum. Input üçümle yavaşlattım. Durdu. elliden aşağı inince duruyor. Arttırdım. elli R P M'e dönüyorlar. Ee, buradan scale up'ım eksen üçümü oranlıyor. Bu şekilde gösterebilirim. Aşağıdaki input'um beş ile digital input beş ile de scale down gerçekleştiriyorum. Up'la hızlandırıyorum.
Üçüncü eksenimi yavaşlatıyorum. Stop'a basıyorum. Bütün eksenler duruyor. Start ile başlangıç değeri gönderiyor. Stop ile durduruyor. Evet, benim uygulamam bu kadardı. Ee, Dinlediğiniz için teşekkür ederim.